Şehirden sorumluyum ben. Çünkü her şeyden sorumlu olunca o, bin bir başlı kartalı diyor nasıl taşır kanarya.
Doğru.
Çöküyorum bir anda. <laughs> Ben bu kadar karışık işlerin içinden nasıl çıkacağım diyor. Sonra İnşirah'ı okuyorum. Orada diyor ki sen gayretten sorumlusun. Rabbim de işini güzel yapanı seviyor.
Evet.
Kendimi sadeleştiriyorum diyorum. Bana ne kadar akıl verdiyse, siz benden akıllısınız, ne kadar verdiyse sonuna kadar kullanıp, ne beden verdiyse çalışıp, huzuruna gittiğinde sana verdiğim makamı sen nasıl kullandın ya kulum deyince bir hikayem olsun istiyorum. Bu çok önemli bir şey. Bu beni hem motive ediyor hem rehabilite ediyor. O dua e, o kadar önemli ki müminin silahı.
Doğru.
E, ol deyince olduran, bazen böyle çok bunaldığımda ya buradan nasıl çıkacağız deyince diyor, ol deyince olduran, e, diyorum dost istersen Allah yeter. Zaten o olduracak. E, Allah nurunu tamamlayacak. Senin burada nasıl durduğun şu karınca misali hocam. Karınca misali nerede nasıl duruyorsun?
Doğru.
Burada bir duruş sergilemeye çalışıyorum. Şehirde iki milyon var. Hepsinin canı, malı, ailesi ve inancı bize emanet.